İşitme cihazı fiyatları ne kadardan başlıyor? En iyi işitme cihazı markası hangisi? Kulak içi mi yoksa kulak arkası işitme cihazı mı daha iyi? İşitme cihazı fiyatı nasıl alınır? İşitme cihazı fiyatları neye göre belirleniyor? Belki de en önemli noktalardan biri de bu. Bu kadar marka model içerisinde işitme cihazı fiyatları neye göre belirleniyor bir inceleyelim. Fiyatlar genel olarak cihazın ses kalitesine, şarj edilip edilmediğine, Bluetooth'la ses aktarımı olup olmadığına bağlı olarak değişebilmektedir. Bluetooth, şarj ve benzeri özellikler tabii ki önemlidir ama burada en önemli nokta cihazın tabii ki de ses kalitesidir. Çünkü birincil olarak size konfor ve fayda sağlaması gereken şey cihazın ses kalitesidir. Kanal bant sayısı, frekans kompozisyonu, rüzgar gürültüsü yönetimi, yapay zeka gibi diğer etkenler de tabii ki cihazın ses kalitesini etkilemektedir. Bunlara dikkat etmeden yalnızca telefonunuza bağlanıyor diye gidip de ses kalitesi düşük bir cihaz almayın. Onlarca marka arasında en iyi işitme cihazı markası hangisi? Ekranda gördüğünüz gibi birçok işitme cihazı markası ve dolayısıyla da bunların birçok modeli mevcuttur. Şu marka iyidir, şu marka kötüdür demek pek de doğru bir davranış olmayacaktır. Her zaman söylediğimiz gibi en iyi işitme cihazı markası veya modeli kulağınıza taktığınız zaman konforlu bir şekilde duyduğunuz, size fayda sağlayan, işitme cihazı kullanmadığınız dönemden daha iyi hissettiren marka veya modeldir. Sizin işitme sisteminize uyumlu değilse, günlük hayatınızda size fayda vermiyorsa, dünyanın en iyi markası da olsa o işitme cihazı sizin işinizi görmeyecektir. Sırf Google'da, Facebook'taki gruplarda veya herhangi birisi söyledi diye gidip de o markayı alacağım diye uğraşmayın. Peki gelelim en önemli soruya. İşitme cihazı fiyatları ne kadardan başlıyor? Video yayınladığımız Kasım 2024 tarihi itibariyle işitme cihazı fiyatları 15.000 liradan başlayıp 60.000 liralara kadar çıkmaktadır. Her markada distribütörler tarafından hazırlanan liste satış fiyatları mevcuttur. Liste satış fiyatları üzerinden eğer hakkınız mevcutsa SGK'nın indirimi uygulanır. SGK indirim tutarları için şu an videoyu durdurup inceleyebilirsiniz veya açıklamadaki bağlantıdan da bu tutarlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca firmalara tanınan indirim oranlarından da yararlanabilirsiniz. Ama şunlara da dikkat etmek lazım. Zararına satıyoruz, patron çıldırdı, geliş fiyatına veriyoruz gibi semt pazarında gırgır satarcasına davrananlardan da uzak durun. Bu şekilde yerlerden alıp sonrasında devrettiğinde veya kapandığında mağdur olan çok fazla hastaya rastlıyoruz maalesef. Kulak içi işitme cihazı mı yoksa kulak arkası işitme cihazı mı almalıyım? Öncelikle doğru bir işitme merkezi konusunda eğitimli ve tecrübeli bir işitme uzmanı bulmalısınız. Doğru bir işitme uzmanı ve işitme merkezi bulduğunuz zaman zaten sizin işitme kaybınıza uygun modeli birlikte belirlemiş olacaksınız.
Eğer işitme kaybınızın derecesi yüksekse, tozlu bir ortamda çalışıyorsanız, kulak kanalınız darsa, kronik kulak iltihabı gibi durumlar mevcutsa kulak içi cihaz kullanmanız çok doğru olmayacaktır. Kulak arkası ve kulak içi işitme cihazlarının farklı avantaj ve dezavantajları mevcuttur. Bunlar daha uzun bir konu olduğu için kanalımızdaki ilgili videoyu izleyebilirsiniz. İşitme cihazı fiyatı alın. İşitme testiniz mevcutsa ekranda bulunan WhatsApp hattımızdan bize göndererek ücretsiz bilgi ve işitme cihazı fiyatı alabilirsiniz. İşitme uzmanlarımız size ulaşarak işitme kaybınıza, iş ve sosyal hayatınıza, kulak kanalınıza uygun modeller hakkında bilgi verecektir. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak da WhatsApp hattımıza ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeye devam edin.